Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim YouTube'daki ilk videom. En sevdiğim hamur işiyle başlamak istedim. Abone olmayı unutmayın. Şimdi tarife geçelim. İlk olarak yoğurma kabımıza maya, toz şeker, ılık su, ılık süt ve sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Tam ölçüleri açıklama kısmına yazıyor olacağım. Sıvıların üzerine ununu alıyorum, tuzunu alıyorum. Tuzunu mutlaka unun üzerine ekleyin ki mayanın aktifleşmesini öldürmesin. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma kabımda iyice yoğurduktan sonra tezgahın üzerine biraz un serperek yoğurmaya devam ediyorum. Mayalılarda çünkü yoğurmak çok önemli. İyice yoğurduktan sonra kabımıza geri alıp ağzını kapatıp mayalandırmaya bırakıyoruz. İyice mayalanması için hamurumuzun hava almaması çok önemli. Hamur mayalanırken ben de şöyle bir kahve molası verdim. Bu gibi paylaşımlarda görmek istiyorsanız beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Hamurum güzelce kabarmış. İlk havasını alıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine alıp eşit bezelere bölüyorum. Hamurumu keserken on parça oldu fakat ben bunu dokuz eşit parçaya ayarladım. Tezgahımın üzerine hafif unlayarak şekil vermeye devam ediyorum. Önce uzatıyorum, daha sonra ortasından kesiyorum. Videoda gösterdiğim gibi şekil veriyorum.
Şeklini böyle verdim. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye yerleştiriyorum. Üzerini bir bez yardımıyla örtüyorum. Mayalı hamurlarda tepsi mayası çok önemli. Mutlaka tepsi mayasını aldırın. Tepsi mayası aldıktan sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Susam serpiyorum ve yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Açmalarım piştiler, çok güzel kabardılar. Eğer denerseniz Instagram adresimden fotoğraflarınızı bana ulaştırabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.